Merhaba arkadaşlar, Y C L Kuluçka olarak imalatını yapmış olduğumuz ilk tek raflı kırk dokuz yumurtalık full otomatik makinamız, iki raflı doksan sekiz yumurtalık makinamız, üç raflı yüz kırk yedi yumurtalık makinamız, dört raflı yüz doksan altı yumurtalık makinamızdan sonra arkadaşların ısrarıyla komple gelişim makinesi olarak beş yüz kırk yumurtalık makinamızı yaptık. Bu makinamızda da yine eforstar'ın H T yirmi dört C dört cihazı, komple sandviç panel, alüminyum çerçeve, vidasız, perçinsiz, komple yapıştırma ve sıkıştırma üzerine yapıldı. Bu makinamızda da en alt kısmında yine davlumbaz sistemimiz, iki adet fanımız, ısıtıcımız, nem nozülümüz ve şamandıra sistemimiz olup makine komple gelişim makinesidir. Yani çevirme sistemi yapılmış sabit. Buna, bunda çıkım olmaz, e, çıkım sepeti konmuyor. Ayrıca ikinci bir, e, çıkım makinesi almamız gerekiyor. Bu makinamızda mesela on raflı elli dört yumurtalık beş yüz kırk yumurtalık tavuk yumurtası olabiliyor. Onun yerine on tane bıldırcın yumurtası koyduğumuz zaman, bıldırcın viyolü koyduğumuz zaman bin iki yüz doksan adet bıldırcın, e, yumurtası kapasitesi oluyor. Onun yerine kaz viyolü de koyabiliriz. Hepsi aynı ölçülerde. on tane kaz viyolü koyduğumuz zaman da iki yüz yumurtalık kaz kuluçka makinesi olmuş oluyor. Tabi bu tamamen gelişim. altmış kilogram motor kullandık. Sistemimiz aynı küçük makinelerle da olduğu gibi davlumbaz sistemiyle her tarafında ısı ve nem eşit. Bir saatte bir çevirme yapıyor. Bir öne bir arkaya çevirme yapıyor. Bu şekilde. Eğer istenirse sipariş üzerine dört raflı, üç raflı veya altı raflı komple gelişim makinesi yapılabilir. Veya üç raf çevirme, alt tarafına iki tane iki raf çıkım sepeti kombi olabilir. Ama böyle çok, e, yumurta sayısı olan makinalarda gelişim ve çıkım ayrı ayrı olursa daha çok verimli oluyor. E, bunu beş yüz kırk yumurtalık olarak yaptık. Yumur-, e, tavuk yumurtası olarak. İstenirse kaz, bıldırcın daha az sayıda veya daha fazla sayıda yapılabilir. Makinamız tekerlekli, istediği yere çok rahat götürülebilir. Çevirmesini bir daha göstereyim size.